Cevap vermesi için sahneye davet ediyorum.
Diyecek bir şeyim yok. Bu hepimizi ilgilendiren bir konudur. Ve buraya çıkan insanlar buna değinmişlerdir. Biz başarı istiyorsak yönetimde, Yüksek Divan Kurulu'nda, teknik kadronun başında, takımda, diğer branşlarda kim olursa olsun artık bizim silkelenip Fenerbahçe'nin haklarını hep beraber korumazsak koruyamayacağımıza vakıf olmalıyız. Sen koruyacaksın diye bir şey yok. Tamam. Bu görüşe de sonuna kadar saygı duyuyorum. Ve sizlerin, camiamızın bazı kesimlerinin bir değişim arzusuna da kayıtsız şartsız kalmadık. Niye aday çıksın kongre git dedim dediğimizde şimdi anlatayım size. Sevgili Fenerbahçeliler, bu sene garip bir sene. Dünya Kupası arası oldu. Bir müsaade ederseniz.
Fenerbahçelilik kültüründe başkanı saygıyla dinlemek vardır.
Garip bir sene, evet. Dünya Kupası arası daha önce alışmadığımız bir ara. Sonra Allah hiçbir ülkeye göstermesin. Deprem vesilesiyle 4 hafta ligler durdu. Arkasından seçimler, ikinci round, maçlar, takvim. Bu yüzden aday çıkmayacağı bir ortamda genel kurula gitmek, önümüzdeki sezonun bütün yapılanmasını, planlamasını risk edecek bir durum olduğunu 3 yaşındaki çocuk bile anlar. Dolayısıyla Dolayısıyla sizlerin sorması gereken, değişim isteyen arkadaşlarımızın özellikle sorması gereken, niye biri çıkmıyor? Özellikle Fenerbahçe kötü gittiği zamanlarda mangalda kül bırakmayan, lokantalardan eğlenceli görüntüler veren, sosyal medyada esip gürleyen arkadaşlarıma söylüyorum. Niye? Çıkartın bir aday. Biz burada şahsım ve yönetim kurulu üyelerimiz can siperhane, hatalarımız da olsa, haksız olduğumuz noktalar da olsa, ağır başarısızlık da olsa, iyi niyetimizle elimizden geleni yapmaya çalışırken bizim altımızı oyanlara çıkın, aday olun, biz de geri çekelim. Siz ne kadar acı biliyor musunuz? Bu kadar fedakarlık yapıp, çalışıp, uğraşıp bu durumda olmak. Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz? Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana. Bravo. Şimdi gelelim. Demin defalarca burada ifade edildi. Kim getirirseniz getirin Fenerbahçe'nin gücünü, Fenerbahçe'nin gücü nedir? Yönetimin getirdiği hoca takım değildir. Fenerbahçe'nin gücü taraftarıdır, kongresidir. Ülke çapına yayılmış, Avrupa'ya yayılmış Fenerbahçe sevdalılarıdır. O yüzden sizlere de büyük iş düşmektedir. Dünyanın en kolay şeyi tenkit edip çare olmamak, tenkit edip destek olmamaktır. Şimdi taraftarımıza birkaç söz söylemek istiyorum. Fenerbahçe kulüp taraftarındır. Yöneticiler, başkanlar, yolcu, hancı taraftardır. Bunu her zaman söylemişimdir. Bu hiçbir zaman da değişmeyecek bir gerçektir. Orada birçoğu ayrılmış veya başka yere oturan arkadaşlar Fenerbahçe taraftarı diye, tabii ki Fenerbahçe taraftarı. Kimin olacak Fenerbahçe başka? Ama Fenerbahçe taraftarına da soruyorum. Bir taraftar olarak. Biz belki de çoluğumuz, çocuğumuz, eşimizden sonra canımızdan çok sevdiğimiz Fenerbahçe'mize yeterince sahip çıkabiliyor muyuz? Yeterince tribündeki oluşum, o itici gücü eski alıştığımız güçte, etkide yapabiliyor mu? Ben son yıllarda Hiç bizim gençken öğretilen, anlatılan, kültür olarak oluşan yapıya yakın olduğumuzu düşünmüyorum. Sevilla maçına dönün. Her şeye gidiyor. 1-0 öndeyiz. İkinci yarının başı sağlı sollu saldırıyoruz. Niye çakmak atarsın? Niye? Neye hizmet etmek için? Ha çakmak atıldı diye biz elendik de şeyine de kılıfına da savunmuyor. Ama etkiledi. Etkiledi. Dolayısıyla taraftarımız her şeyden önemlidir. Her şeyden önemlidir. Divan Kurulu Başkanı önemlidir, başkandan önemlidir, yönetim kurulundan önemlidir. Kadrolarda. Çünkü güç sizsiniz. Fenerbahçe'ye rekabet avantajı olmamız gerekir. Rekabet dezavantajı değil bu kudretli, kutsal taraftar yapısıyla, gücüyle. Dolayısıyla tekrar ediyorum. En çok size ihtiyacımız var. Mesajlarınızı saygıyla karşılıyorum. Sizin yerinizde ben olsam belki daha da fazlasını söylerdim. Samimi, gerçek, hiçbir beklenti olmadan inandığı bir şekilde bu kulübün daha iyi olması için ifade edilen her görüş, her tenkit, her eleştiri, her öneri başımızın tacıdır. Onun için de size teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bunu söylediğiniz için. Hocayı merak ediyorsunuz herhalde. Arkadaşlar müsaadenizle lütfen. Akıl yok, danışmıyorsunuz, her şeye kendiniz karar veriyorsunuz diyorsunuz. Onlarca ismini versem sizin daha iyi etmişsiniz, ona sormuşsunuz diyebileceğiniz kişilerle istişare ettik, danıştık, sorduk. Elimizi açmadan, kartımızı açmadan. Bir kısmı diyor 16 senedir sadece Türk hocalar şampiyon oldu, Türk olsun diyor. Öbürü diyor ki Türkiye'de şu an bize göre kimse yok. Bir diğeri yabancı olsun ama Türkiye'yi bilen yabancı olsun diyor. Geçen sene hocayı getirirken zamana karşılaştırdığımız zaman bugün piyasada müsait olan dünya çapında geçen seneye göre çok daha fazla hoca var. Birkaçının ismini söyleyince temas kurduğumuz aman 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 da hoca araziyi tanıyana kadar, hakemleri anlayana kadar, medyayı bilmem alışana kadar 6 ay geçiyor, 0 kilometre yabancı hoca olmasın. Bu görüşe de saygı duyuyorum. Tüm bu görüşleri bir havuzun içine atıp önceliklendirdiğimiz zaman şahsi düşüncem ve yönetim kurulundaki ilgili arkadaşların düşüncesi bizim Türkiye'yi hiç bilmeyen, Türkiye'de hiç çalışmamış, ismi ne olursa olsun bir hocayla yeni sezona başlamamızın çok büyük risk taşıdığını karar verdik.
Bir 5 dakika daha müsaade etmenizi rica ediyorum, sabretmenizi. Diğer taraftan camiayı bilecek, camianın evladı olacak, Fenerbahçe DNA'sını, hassasiyetlerini, her şeyini bilecek, Samandıra'ya o ruhu aşılayacak biri olsun düşüncesi de var. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'yi bilen, yabancı hoca, iyi bilen üçü geçmiyor. Türkiye'yi bilen, Türkiye Ligi'ni bilen, burada yıllarca hocalık yapmış, bize olabilecek, uyabilecek hoca dediğiniz zaman 4, bilemedim 5. 5 bile değil, 4'ü geçmiyor. Bir sürü isimler atılıyor. Bir sürü isimlerle siz heyecanlandırılıyorsunuz, olumsuz anlamda söylüyorum. Sosyal medyada tepkiler yağıyor. Camiayı bilen, hizmet etmiş, anlayan, o ruhu aşılayacak Türk olan iki tane hoca çıkıyor. Bizim bu sene tercihimiz Allah'ın izniyle, isim olarak söylemiyorum. Arkadaşlar anlaşma olmadan hiçbir şey söylenmez, söylenemez. Hem saygıdan hem de bir sürü nedenle. Dolayısıyla bizim Allah'ın izniyle inşallah önümüzdeki sezon yönetim kurulunda oy getirdiğimiz zaman oylamaya camiayı çok iyi bilen bir Türk hoca ile çalışmanın bizim için en uygun olacağını düşünüyoruz. Öncelikle sizi anlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Ben hiçbir zaman size saygıda, sevgide kusur edeceğimi sanmazdım. Saygıda yine de etmem. Ya ben sizi yanlış tanımışım ya siz hakikaten çok değişmişsiniz. Ben böyle bir insan tanımıyordum sizi yönetimdeyken. Ben de aldanmış olabilirim. Fenerbahçe Spor Kulübü için yaptığınız hizmetler, her şey için Allah sizden gani gani razı olsun. Çok çektiniz, çok uğraştınız. Ama çok şeyler de yapmaya çalıştınız. Yalnız son 5-6 sene Şiraziz kaydı işin. Şimdi hep bize öğretmediniz mi? Muhaliflere kızmadınız mı? Bir şey söyleyeceksiniz, gelin bu kürsüde söyleyin demediniz mi?
Bize böyle öğretmediniz mi? Dedikodu yapmayın, dışarıda konuşmayın, mertçe, yüreğinizle gelin burada konuşun demediniz mi? Bu sadece size mi geçerli değil? Siz niye buraya gelmiyorsunuz? Siz niye bize hitap etmiyorsunuz? Siz niye bize yol göstermiyorsunuz? Siz bizim niye elimizden tutmuyorsunuz? Siz niye Nihat Özdemir gibilerine ses çıkartmıyorsunuz? Niye? Siz, yönetici arkadaşlarınız, çalışanlarımız haksız yere bir sene hapse atıldınız. Niye atıldınız? Nasıl? Hepsi zaman içinde çıktı. Mahkemelerde netleşti. Ya bırakın bu adama bir şey demeyi, kapısına gidip başkanlık teklif ettiniz yeni. Yazıktır, ayıptır bu camiaya. Hürriyet'te bir haber çıktı. İnkar ettiniz. Doğru söylemiyorsunuz. Gittiniz, ben biliyorum gittiğinizi. Ya bir şey yapın, arkasında durun veya yapmayın. Yapıp yapmadım demeyin. Aynı geçen sefer olduğu gibi genel kurulda garip ve çirkin ama bir o kadar da sizin iç dünyanızı yansıtan bir açıklama yaptınız. Genel kurula geleceğim dediniz, gelemediniz. Bakın gelmediniz demiyorum. Gelemediniz. Sonra Sayın Abdullah Kiğı'nın sağlık durumunu mazeret göstererek bize yanlış yer verdiler. Otopark vermediler, yürüyemez edemez dediniz ve gelmediniz. Eminim Abdullah Bey'in sağlık sorunundan dolayı gelememe gibi durum olsaydı ben Apo ben gidiyorum sen dur diyecek kadar Abdullah Bey sizi anlayışla karşılardı. Ama Abdullah Bey de çıktı, burada videosu var, göstermeyeceğim. Kendi birkaç gün evvel inkar etti ya. Böyle bir şey yok dedi. Benim sağlık durumundan dolayı katılamamak. Evet zorluk çekiyordum ama gerekirse gelirdim dedi. Biz hangi Aziz Yıldırım'a inanalım? Ve ben bugün artık size bazı şeyleri sormanın vakti geldi.
Çünkü bu camianın bekasının bekçisi, koruyucusu, akil insanı, yol göstereni, meleği, hatta ta kendisi Fenerbahçe'nin diye kendi söylediği için söylüyorum. Bir taraftan Fenerbahçe halkında diyor, sonra bir taraftan ben Fenerbahçe'yim diyor. Hangisi ona da karar veremedi. Artık sizle yüzde gelemiyoruz. Arada bir balıkçıda yollarımız kesişiyor. Evet. Sayın Başkanım, öncelikle size, hepinize teşekkür ediyorum. Sizlere özellikle teşekkür ediyorum. Bu saate kadar beklediniz. Samimi görüş, öneri, eleştiri veren herkese de teşekkür etmek istiyorum. Buradan alınacak çok dersler vardır. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani bugünün genel kurulu, mali genel kurulu kıvamında bir mali genel kurulu diyemeyiz. Ama aslında belki de iyi oldu bazı şeylerin yansıması. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'nin iyiliği isteyen ve bunun için buraya gelen, saatlerce bekleyip konuşan insanların arasında başkaları biraz karıştı. İnanın burada üç ayrı yere serpiştirdiğimiz insanlar bir avuç insan. 2800 kişiyle karşılaştırdığın zaman. Ama bir avuç insan toplum psikolojisini etkileyebiliyor. O yüzden diğer üstüne alınanlar varsa ben özür diliyorum. Yanlış ifade ettiysek kendimizi. Sizlerin görüşleriniz bizler için baş tacıdır. Bunu söyledim. İnşallah İnşallah Metin Bey'in de söylediği gibi şu aldığımız son kupa şeytanın bacağını kırdığımız kupa olur ve ileriye dönük olarak pek çok yeni başarının, futbol için özellikle söylüyorum, öbür tarafta her türlü başarı var. Bir habercisi olur. Ama şunu da söylemek istiyorum. Camiamızın gidişatı gidişat değil. Yani bir hepimizin silkelenmesi ve tekrar toparlanmamız lazım. Bu gidişat gidişat değil. Yıllardır devam eden bir unsur var. Yani bugün değinmedim ama hani bir virüs soktu Ali Koç diyor. Ben seçim Adaylığımı açıkladığım için erken açıklamışım. Ben açıkladığım için millet maça gitmemiş. Millete maça gitmeyin telkinde bulunmuşum. Benim için en büyük hakaret budur. Ben aksini söylüyorum. En kısa zamanda tekrar ediyorum, adaylarımız adaylarını açıklasınlar. El ele kol kola önümüzdeki sene yapılacak olan seçimli genel kurula hep beraber güle oynaya gelelim, gidelim ve bütün Türkiye'ye, bütün camialara bir demokrasi dersi verelim. Bunun nasıl bir bayrak yarışı olduğunu gösterelim. Ve en sağlıklı bir seçimin nasıl yapılacağını, o aşamaya kadar adaylar nasıl çalışacağını ve bunun Fenerbahçe'den ne kadar faydalandığını, yararlandığını tüm dünyaya gösterelim. Bunu yaparken de futboldaki başarı için hepimizin kenetlenmesi gerektiğine inanıyorum. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız tekrar. Bir sürü konuda burada ahkam kesiliyor. Ben de yönetici olmadan önce tenkit ederken ederdim ama çitin bu tarafında işler hiç sandığınız gibi de değil. Yani hocaya soruyorsun, niye hocaya sordun oluyor. Hocaya sormadan yapıyorsun, işte kent transferiymiş. Vay, hoca olmadan nasıl kent transferi yapıyorsun? Eleştirmek çok kolay. Ama ben de sizin yerinizde olsam ben de benzer endişeleri paylaşırdım. Çok aklı selim öneriler oldu, görüşler oldu. Bunlardan hep beraber yararlanacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Bütün babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Babalarım genelde annelerin yanında gölgede kalır Babalar Günü. Tüm babalarımıza sağlıklı, huzurlu, daha nice babalar günleri diliyorum. İnşallah üniversite sınavına giren kardeşlerimiz de güzel bir sınav süreci yaşamışlardır. Yarın saat 9'dan itibaren elleri kolları sıvayıp yeni sezon hazırlıklarımız başlayacaktır. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.